Halkın menfaatine olan, milletimizin geleceğini ilgilendiren sözü hem de böyle kitabın ortasından söyleyerek, en doğru şekilde söyleyerek yolumuza devam ediyoruz. Sadece Türkiye'ye değil, bütün dünyaya, bütün dünyanın içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtulmasına yol açacak, yol gösterecek sözü, programı, projeleri ortaya koymaya dikkat ediyoruz. Ben deniz bu sene Türkiye'nin aşağı yukarı birçok yerini dolaştım. En son Cuma günü akşamı Kars, Iğdır, Sarıkamış programdan, 3 günlük bir programdan geri döndüm. Türkiye'de 29'a yakın üniversitelerde konferanslar verdik. Halkın içerisinde konuşmalar yaptık. İnanın ki gördüğümüz manzara şudur. Bu millet yakından bizleri takip ediyor. Söylediğimiz sözün Türkiye'nin her tarafında bir karşılığı var. Üniversitelerde var, sokakta var, çarşıda var, pazarda var, camide var. Milletin bulunduğu her yerde Has Parti'nin söylediği sözler ilgiyle, dikkatle izlenmiş. Bunu görmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Türkiye'nin bütün meselelerini gerçekten açık yüreklilikle dile getirdiğimiz için, sözü sakınmadığımız için, rüşveti kelam olsun diye konuşmadığımız için, milletin ne hayrınaysa onu açık bir şekilde ifade ettiğimiz için bu sözler millet tarafından, bütün toplumsal kesimler tarafından dikkatle, ilgiyle izlenmiş. Dolayısıyla bir siyasi partinin, hele kuruluş aşamasında olan, yeni kurulmuş olan bir partinin en önemli aşaması sözünün doğru bir şekilde ulaşabilmesi ve sözünün anlaşılmasıdır. Millet bizi anladı, millet bizi ciddi şekilde dinliyor ve ilgiyle takip ediyor. Çünkü dediğim gibi bizim söylediğimiz meseleler bir müddet sonra zaten siyasetin gündemini de belirlemeye başlıyor. Bakıyorsunuz Adalet Kalkınma Partisi, bakıyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi bizim söylediğimiz bazı sözleri, bazı projeleri alıyor ve onları dile getirmeye çalışıyorlar. Hatta bazen o kadar enteresan ki acaba ben mi konuşuyorum diye bazı iktidar ve muhalefet partisi mensuplarının konuştuklarını dikkatle dinliyoruz. Bu fevkalade ümit verici, fevkalade doğru bir şeydir. Çünkü doğru söylüyoruz, açık bir şekilde söylüyoruz. Hiçbir sözde partizanlık yapmıyoruz. Bunun altını çizerek söylüyorum. Laf olsun beri gelsin diye hiçbir sözü söylemiyoruz. Efendim buradan Ahmet'in Mehmet'in ayağına nasıl çelme takarız diye konuşmuyoruz. Hak hakikat nedir diye onu açık bir şekilde söylüyoruz. Doğu Anadolu'ya gittik. Doğu Anadolu'da gördük ki halkın isteklerinin, taleplerinin çok ötesinde şeyler söylemişiz. Bu söylediğimiz şeyler Doğu Anadolu'nun halkında itibar, gerçekten bir karşılık buluyor ama aynı şekilde Batı Anadolu'da da kimseyi rahatsız etmiyor. Çünkü söylerken yine az evvel il başkanımızın ifade ettiği gibi biz Kürt meselesine bakarken de önce insan diye bakıyoruz. Biz Türkiye'nin ekonomik sıkıntılarına bakarken de önce insan diye bakıyoruz. Laf olsun diye bir takım meselelerin üzerinden siyasi istismar olsun diye değil, hakikaten Türkiye'nin her yerindeki insanımız abad olsun diye konuşuyoruz.